Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal fırınlarda yapılan somon ekmek tarifini hazırladım. Hem de normal, klasik herkesin evinde olan unlarla. Hem mutfak şefinde hem de elle yoğurduğumuzda nasıl bir sonuç alırız? İkisini aynı videoda sizler için birleştirdim. Çünkü birçok tarifi yaptığımda acaba elle yoğursak nasıl olur, mutfak şefinde yapsak nasıl olur diye yorumlar geliyor. Ben de bunun için her ikisini göstererek bir video çektim. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle 1 kilo un, yani klasik su bardağı ile ölçtüğümüzde 8 su bardağı unu masanın üzerine aldım. Böyle bir çember oluşturarak yuvarlak yaptım. 650 ml soğuk suyu, yani 3 su bardağı artı 1 çay bardağı kadar soğuk suyu unun tam ortasına döküyorum. Suyu ilave ettikten sonra çemberin kendi içerisinde yavaş yavaş içeriye alıp yoğurmak lazımdı. Ama kızım sağ olsun sürekli karıştığı için bir anlık dalgınlıkla kenar kısımlarını açtım ve bu yüzden kenarlarında su taştı ama sıkıntı olmadı. Elimle içe doğru toparladıkça zaten hamur kendini buluyor. Su da artık akmıyor. Bu tarifi YouTube'da Sanal Fırın kanalında gördüğüm için çok beğendim. Gerçekten ustası hakkını vermişti ve şimdiye kadar gördüğüm ekmekler arasında en çok hoşuma giden tarif oldu. Onun için ben de tarifini birebir uyguladım. Tabii hem elimle yoğurarak hem de mutfak şefinde göstererek. Ele çok fazla yapışan bir hamur. Eğer böyle bir spatulanız veya kesme aparatınız varsa kolaylıkla masanın üzerinden ayırıp yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Burada ekmeğin içerisindeki gluteni daha da dışarıya çıkarmak için masaya vura vura yoğurmaya devam ediyorum. Çünkü hamurun daha esnek, daha elastik olabilmesi için önemli. Ortalama 8-9 dakika kadar yoğurdum. Üzerine bir yemek kaşığı tuzu ilave edip 2-3 dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Tuzla birlikte iyice yoğurduktan sonra üzerine bir paket instant maya ilave ediyorum. Ama size tavsiyem instant mayayı önce suda çözdürün, daha sonra kullanın. Çünkü onu eritmem bayağı bir zaman aldı. Ayrıca normalde yarım paket yaş maya kullanılıyor ama yaş maya evde her zaman bulunmadığından dolayı instant maya kullanmayı tercih ettim. Eğer normal kuru maya da kullanacaksanız yine aynı şekilde önce çözdürün, daha sonra üzerine dökün. Yani mutlaka böyle çok az suyun içerisinde bekletin. Mayayı ilave ettikten sonra ortalama 4 dakika daha hamuru bu şekilde yoğurdum. Elimle artık toparlıyorum. Ele yapışan bir hamur. Bu kısımda elinize yapışsa da sıkıntı yapmayın. Kasemi çok az sıvı yağ ile yağlıyorum. Ben yağladım ama size tavsiyem yağlamayın. Yağlamaya hiç gerek yok. Yine ustamız yağlamıştı diye onu uyguladım ama diğer hamuru yaptığımda hiç kaseyi yağlamadım.
Kasemin üzerini streç film ile kapattıktan sonra ortalama 45 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum ama bulunduğunuz ortamın sıcaklığına göre daha hızlı mayalanabilirdi veya birazcık daha geç de olabilir. Önemli olan 2 misli kadar kabarması. Şimdi o hamurumuz bir kenarda beklesin. Mutfak şefiyle yoğurmaya başlayalım. Yine birebir aynı ölçüyü yapıyoruz. 1 kilo un, 650 ml soğuk su, yani 3 su bardağı artı 1 çay bardağı suyu ilave ettim. 10 dakika 4. ayarda, yani orta devirde hiç durmadan yoğuruyorum. Yani mutfak şefi yoğuruyor. 10 dakika sonra 1 yemek kaşığı tuzu ilave edip ortalama 2-3 dakika kadar yoğuruyorum. Tuz hamurun her tarafına güzelce yayıldı. Üzerine bir paket instant mayayı ilave ediyorum ve ortalama 3-4 dakika gibi bir sürede tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Mutfak şefinde hamurun toplam yoğurma süresi 15-16 dakikayı buldu. Tabii mutfak şefi olduğu için instant mayayı direkt ilave ettim. Ama ilk elimle yoğururken onu bayağı bir yedirmek için uğraşmıştım. Hamurun kıvamını hemen sizlere bu şekilde göstereyim. Bakın ele yapışan, aynı diğer hamur gibi hiçbir farkı yok. Üzerini kapatıyorum, tekrar dinlenmeye bırakıyorum. Ortalama 45 dakika sonra ilk yaptığım hamur çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen onun havasını alıyorum. Masanın üzerine hafif unladıktan sonra hamuru masaya aldım. Elimle de biraz toparladım. 4 eşit parçaya keserek bezelerimi hazırlıyorum. Bu vermiş olduğum bir ölçüden 4 tane kocaman somon çıkıyor. Bezeleri yaparken de veya masanın üzerine bezeleri koyacağınız yere de mutlaka önceden bol un serpiştirin. Bezeleri hazırladıktan sonra da üzerine temiz bir bez kapatın. Ortalama 20 dakika kadar dinlendirin. İlk hamurun bezelerini hazırladıktan sonra mutfak şefinde yoğurmuş olduğum hamur da aynı şekilde çok güzel kabardı. Onu 2 somon, 3 tane de baget ekmek olacak şekilde ayarlıyorum. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra bezin altına alıyorum ve ilk yapmış olduğum ilk hamurun bezesinden böyle hafifçe masaya bir iki defa vuruyorum. İsterseniz elinizle açabilirsiniz de. Her iki kısmından ortaya doğru katladım ve tekrar ikiye doğru katlayarak böyle tam bir palamut şekli veriyorum. Orta kısmını değil de özellikle uç kısımlarını biraz daha sivriltiyorum. Bu sayede asıl şekli ortaya çıkmış oluyor. Hazırladığım somon ekmeğimi tepsiye aldım. Diğerini de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Normalde diğer türlü masanın üzerinde açarak da yapabilirsiniz. Ama ben öyle yaptığımda biraz fazla inceldiğini gördüm. Bu şekilde yaparsanız sonucu çok daha iyi oluyor. Yapmış olduğum ikinci somonu da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aldım. Onlar bir kenarda beklesin.
Bunu somon ekmek gibi değil de biraz daha uzunlamasına ve birkaç tane çizik daha fazla atarak baget ekmek yapmak istiyorum. Şeklini verirken birebir aynı, sadece daha eşit olacak şekilde uzunlamasını açıyorum. Şeklini vermiş olduğum ekmekleri fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Üzerini kapatıyorum. Ortalama 1 saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Fırınımı 220 dereceye çalıştırıyorum. Ortadaki haznesine biraz su boşaltıyorum. İsterseniz su dolu bir kasede koyabilirsiniz. Fırınımız ısındıkça ortasında biriken su da fokur fokur kaynayacak. Ondan sonra ekmeklerimiz pişmeye hazır hale gelecektir. Bu aşamada tabii ki ekmeklerimi de iyice dinlendirdim. Şimdi çizik atma kısmına geçiyoruz. Ekmeği çizmeden önce jileti suyun içinde iyice bir gezdirdim. Daha sonra çizik atıyorum. Çizik atarken hızlı ve biraz derin bir çizik atmaya özen gösterin. Eğer bıçağınızı ıslatırsanız çizikleri çok daha kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Bunu sayfamdaki birçok takipçim önermişti. Gerçekten çok daha etkili oldu. Ekmeklere çizik atarken de tam ortadan değil de bir tık daha kenarından yapın. Önceden ısıtmış olduğum 220 derece fırında fanlı olarak pişirmeye gönderiyorum. Özellikle o çizik attığımız kısımlar fanın olduğu tarafa baksın ki bu sayede güzelce kabarsınlar. Eğer ekmek unu kullanırsanız birebir fırınlarda çıkan ekmeğin aynısı oluyor. Ben normal çok amaçlı un kullandım ama buna rağmen ortaya yine oldukça güzel bir sonuç çıktı. Biliyorum ki birçoğunuzun evinde ekmek unu yok. Bu yüzden genelde birçok tarifimi yaparken normal herkesin evinde olan çok amaçlı un kullanıyorum. Ekmeklerimin hepsini pişirdim, fırından çıkartıyorum. Şimdi size hem elde yoğurduğum hem de mutfak şefinde yoğurduğum ekmeklerin kıyaslamasını yapacağım. Bu görmüş olduğunuz ekmeklerin hepsini mutfak şefinde yoğurduğum hamurla yaptım. Bu hani uzunlamasına yaptığımız ekmek var diye onun üzerine jilette 4 tane çizik attım. İsterseniz bıçakla da yapabilirsiniz. Bu da normal klasik somon ekmeği. Tabii ben çok amaçlı un kullandığım için yarılma kısmı anca bu şekilde oluyor. Ama dokusu, kıvamı muhteşem ötesi. O konuda size garanti veriyorum. Hele bir de ekmek unuyla yaparsanız çatlakları çok daha belirgin oluyor. Kabuğu ince, içi ise yumuşacık. Birazdan keserek sizlere daha da yakından göstereceğim. Bakın bu da elimle yoğurmuş olduğum hamurun somon ekmeği. Arada çok büyük bir fark yok ama en büyük hatam instant mayayı hiç yumuşatmadan, suda bekletmeden direkt hamurun üzerine ilave etmem oldu. Bu da çok fazla zamanımı aldı yoğurma kısmında. Ayrıca yeteri kadar da yediremediğimi düşünüyorum. Bu yüzden kabarma kısmında birazcık eksiklik oldu gibime geliyor ama o tamamen benim hatamdan kaynaklı. Eğer instant maya veya kuru maya kullanacaksanız çok az suyun içerisinde bekletin. Daha sonra hamurun üzerine döküp yoğurun.
Aynen bu sonucu alacaksınız. Çünkü ben nerede hata yaptığımı çok çok iyi biliyorum. Yaptığım hataları da özellikle sizlerle paylaşıyorum ki yaptığınızda çok daha iyi, çok daha mükemmel sonuç alın diye. Videoyu tam da bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Normalde sizin burada böyle 10 dakikada, 13 dakikada gördüğünüz videoların minimum süresi 1,5 saatten fazla oluyor. Bir de bunun üzerine montajıydı, ekstradan ses montajıydı derken yani benim neredeyse 1-2 günümü alıyor. Ama inanın hepsi size en iyisini sunabilmek için. Lütfen siz de desteklerinizi eksik etmeyin. O güzel yorumlarınızdan kanalımı mahrum bırakmayın. Ayrıca bu videoyu izlediğiniz halde hala kanalıma da abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Mutfak şefinde yoğurduğum ekmeğin yumuşaklığı inanılmaz güzel. Böyle pofuduk pofuduk kabarmış. İçi dışarıda satılanlara çok ama çok benziyor. Şimdi elimle yoğurmuş olduğum ekmeği de kesip sizlere göstereceğim. Ben bu aşamaya kadar itiraf etmem gerekirse çok iyi olmadığını düşünüyordum. Ama kestikten sonra kararım tamamen değişti. Şunların gözeneklerine bakar mısınız? Diğer ekmeğe oranla daha fazla gözenekleri var. Demek ki çok çok iyi yoğurmuşum. Dediğim gibi ben mayayı iyi yayabilmek için daha fazla zaman harcayarak yoğurdum ve ortaya böyle muhteşem bir sonuç çıktı. Mutfak şefiniz varsa tabii ki kolaylık olur. Direkt onu da yapın. Ama eğer yoksa elinizde de böyle güzel yumuşacık ekmekleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu ekmeğim neden diğeri kadar dombili olmadı derseniz de hemen anlatayım. Tarifin ilk başındaki katlama tekniğinde masanın üzerine vurarak katlamıştık. Ama bunda ise tam tersini biraz daha elimle açıp daha sonra katlama işlemine geçtim. Hamuru elimle fazla incelttiğim için her tarafı aynı kalınlıkta oldu. Ama eğer masaya vurursanız sadece orta kısmı kalın, kenar kısımları biraz daha ince oluyor. Elinizle şekil verirken de kenarları daha sivri oluyor. Şeklinin daha bombeli olması için tarifin ilk başında verdiğim şekliyle yapın. Bunlar da biraz daha büyük bagetlerim. Onları da hemen kestim. Size yumuşaklığını göstereyim. Gerçekten ekmeklerimin hepsi birbirinden güzel olmuştu. Bolca yapmam da çok iyi oldu. En azından derin dondurucuya attım. Bu tür ekmekleri yaptığınızda sadece ihtiyacınız olanı dışarıda bırakın. Geri kalanını poşetleyip direkt derin dondurucuya kaldırın. Çünkü içerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Ertesi güne kaldığında ister istemez bayatlayacaktır. Videomuzun süresi birazcık uzun oldu ama faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah izlerken sıkılmamışsınızdır. Tam ölçülü garantili bir tariftir. Yumuşaklığını da görüyorsunuz zaten. Kesinlikle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.